Tekrar hayırlı olsun. Buyurun arkadaşlar.
Siz de yaklaşın. Karaya girin lütfen. Yaklaşın. Yok, siz geçin, biz burada Arkadaşlar.
Beraber.
Biraz arkaya geçelim. Kızım biraz geçer misin? Çok.
Telefon kaybolmasın.
Siz de geçin yanına. Geçin biraz da. Buyurun, ben davet edeceğim. Siz geçin yanına.
Özlem. Bir dakika, bir dakika mücadele edin. Şöyle.
Evet arkadaşlar, Çatomlar bölgemizde çok önemli görevler icra ediyor. Özellikle ilimizde hanımefendilere yönelik eğitim çalışmaları, istihdam çalışmaları, onların sosyal faaliyetlere katılması yönündeki çabalar, farklı alanda verilen kurslarla çok önemli fonksiyonları var ilimizde. Bugün Çatomlarda üretilen el emeği, göz nuru diyebileceğimiz ürünlerin satılacağı bir iş yeri, bir butik de olsa iş yerinin açılışını gerçekleştirdik. Tarihi dönüşüm projesi kapsamında dış cephesi yapılmıştı, hazırdı. Bu sezon Mardin'de ciddi bir hareketlilik var. Turizmde ciddi bir canlanma var. Sezonu kaçırmamak için hızlı bir şekilde arkadaşlarımız hazırlıklarını tamamladılar. Hizmete hazır hale getirdiler. Artuklu Kaymakamımıza, Çatom çalışanlarımıza, Çatom idarecilerimize, GAP İdaresi Başkanımıza, Kalkınma Bakanlığımıza yürekten teşekkür ediyorum. İnşallah hem ilimiz için, bölgemiz için hem de hanımefendiler için hayırlı olur diye ümit ediyorum. Tamam.